Ben hile yapanı katlarım arkadaş.
Bana da 4 metre döşemelik katlasana. Ne bakıyorsun?
Kimsin ulan sen?
Tanımıyor musun?
Aman abi, bombacı mülayim işte bu.
Gönderdiğin selamı aldım.
Aferin. Emaneti de hazırladın mı?
Düşüneceğiz.
Oldu. Düşünürken bir parti pokere var mısın? He? Ne dersin?
Hı hı. Elbette, çok memnun olurum. Kare as.
Bende de 5 as var. Gördün mü nasıl kazandım?
Hile yaptın. Bombacı değil, topçu olsan hileni yemem ulan!
Limon ye öyleyse hıyar.
Yeme! Yeme limon yeme! Yapma yeme! Yeme ulan! Fena alıyorum ya! Yapma! Birdenbire şimdi limon yemenin manası var mı? Yapma! Ya, yapma, çok fena oluyorum. Ne olursun bayılacağım! Ya hiç vicdan merhamet yok mu sende? Ya-
Şimdi başka oyun oynayacağız ayı. Ben bu pokerden sıkıldım artık.
Aman kardeşim ne demek? Sen oyna rica ederim. Rica ederim sen oyna. Sen çok daha iyi oynuyorsun. Oyna kardeşim, oyna.
Olmaz. Kabul edemem. Sen hile sevmezdin ya. Sıra sende. Boşuna vakit kaybettin.
Tamam sen kazandın, abimsin. Bükemediğim eli öperim. Ver elini öpeyim abicim, ver.
Ulan ben de seni bok sanmıştım.